Merhaba sevgili seyirciler, yirmi yedi Ağustos'ta Şok Market'e gelecek indirimli ürünler kaçırmayın, abone olmayı unutmayın. Mis tam yağlı süzme beyaz peynir beş yüz gram altmış dokuz T L elli kuruş. Mis tereyağı iki yüz elli gram seksen dokuz T L doksan kuruş. Yer fıstığı ezmesi üç yüz kırk gram elli dokuz T L doksan kuruş. İnci parmak patates yüz on beş T L. Elma dilim patates kırk dokuz T L. Ülker krem çikolata elli dokuz T L doksan kuruş. Cevizli helva üç yüz elli gram elli dokuz T L doksan kuruş. Geleneksel lavaş yetmiş dokuz T L doksan beş kuruş. Nar ekşisi yetmiş dokuz T L doksan kuruş. Dondurma çeşitleri yüz yetmiş dokuz T L. Mis dondurma çeşitleri yüz on beş T L. Eti kek otuz yedi T L doksan kuruş. Osmancık pirinç iki buçuk kilo yüz yirmi beş T L. Patates cipsi otuz dokuz T L doksan kuruş. Banvit piliç N G I T seksen dokuz T L elli kuruş. Coca-Cola iki litre elli dört T L doksan kuruş. Çekirdek dört yüz gram kırk dokuz T L doksan kuruş. E L V E S E şampuan çeşitleri yüz dokuz T L. Saç bakım seti yüz otuz dokuz T L. Yüz bakım kremi yetmiş dört T L. Solo tuvalet kağıdı on ikili altmış dokuz T L. Kalıp sabun dörtlü paket altmış beş T L. Bingo yumuşatıcı beş litresi yüz otuz dokuz T L. Pas ve kireç çözücü elli dört T L doksan kuruş. Sıvı saç kremi yüz otuz dokuz T L. Esnek saç fırçası elli beş T L doksan kuruş. Mat tablet yetmiş dört T L. Likit yedek yüz seksen dokuz T L. Kokusuz sinek savar yüz altmış dokuz T L. Sinek savar yüz on dokuz T L. Ana kucağı iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Çocuk bezi çeşitleri üç yüz yirmi dokuz T L. İlk adım arabam üç yüz doksan dokuz T L. Figürlü hava nemlendirici üç yüz doksan dokuz T L. Eğitici köpek kız kardeşi bin doksan T L. Neşeli piyano beş yüz doksan dokuz T L. Bebek bakım örtüsü altmış beş T L.
Bebek deterjan yüz on beş T L. Bebek yağı altmış T L. Bebekler için yumuşatıcı altmış dokuz T L. Pipetli bardak yüz elli dokuz T L. Bebek şampuan kırk dokuz T L. Ton balığı yüz yirmi T L. Ülker Halle ikili paket yüz on T L. Cola Turka altılı paket seksen T L. Bingo sıvı deterjan yüz altmış T L. İzlediğiniz için teşekkürler, abone olmayı unutmayın.